Sonra.
Mesafede çok net görürken şimdi şuralarda artık kaybetmeye başlıyorum.
Evet.
Uzaklaştırma ihtiyacı hissediyorum.
Evet. Göz egzersiz, egzersizleri yaparak, sağa sola baktırarak acaba yakın görmeyi düzeltebilir miyim diye. Ama yaşla birlikte bu esnekliğini kaybediyor. Bu lens aslında zonül dediğimiz iplerle beraber gözü hareket ettirerek buna bir e, kasılma veya gevşeme gibi durum sağlayamayız. Ama kişisel faktörler var. İnsanlar bunu kullanıyorlar. Mesela uzaktaki hafif miyopsa sıfır yirmi beş sıfır elli bile. Şimdi bu göz arkasına baktığımız bu muayenemiz, bu retina muayenesi, bu kulak. Bu da sarı noktaya görme merkezine baktığım muayene. Kirpikte bir iltihabı var. Evet. Biz bunlara üç odaklı trifokal mercekler diyoruz. Eskiden bunun iki odaklı olanları vardı. Şimdi ise trifokal dediğimiz akıllı mercek diye bilinen, akıllı lens diye aynı şey, mercek, lens aynı ifade aslında. Bunları hastalarımızın, özellikle kırk beş yaş üzerindeki hastalarımızın gözlükten kurtulmak istiyorsa uzak ve yakındaki gözlüklerinden gözlük bağımsız hale getirebilmek için uyguluyoruz. Bu bir cerrahi prosedür ama aynı katarak cerrahisi gibi uygulanıyor. Katarak hastalarında da kendi gözümüzün içindeki merceğimiz şeffaflığını kaybeder. Bu genelde senil katarak dediğimiz yaşla ortaya çıkan kataraktır ama bunun şekere bağlı olan tipleri olduğu gibi darbeye, travmaya bağlı olan tipleri de var. Yaşla birlikte ortaya çıkan kataraktaki gibi e, bozulan, kirlenen, yaşlanan merceği, kataraklaşan merceği çıkarıyoruz. Onun yerine bir mercek koymak zorundayız. Kişinin görebilmesi, görme sağlığını tekrar kazanabilmesi için. Yıllar içinde bu konan lenslerin özellikle olabileceği şeklinde birçok çalışma yapıldı. İlk başlarda sadece tek odaklı dediğimiz uzağı düzelten, yakına gözlük verdiğimiz mercekler vardı. Sonradan iki odakları çıktı ama ara mesafeyi göremiyordu hasta. Araç kullanırken uzağı görüyordu ama araç ekranı dediğimiz torpido vesaire seçemiyordu. Sonra bilgisayar ekranı gibi mesela ofis mesafesi dediğimiz ara mesafeler, görüntü doğal değildi, güzel değildi. Bunun için üç odaklı mercekler çıktı. Üç odaklı merceklerde hastaya kesintisiz bir görmeyi sağlamaya çalışıyoruz. Ama tabii ki bu herkese uygulanamaz. E, ayrıntılı bir göz muayenesinden sonra göz arkasıyla ilgili bir sorun olup olmadığı, göz yapısına uygun olup olmadığı, göz tansiyonu vesaire, sistemik, sistemik hastalıklar, birçok faktör var aslında. Bunlar eğer değerlendirilir ve kişinin gözü uygunsa yaşam kalitesini çok artıran bir uygulama bu. Ben hastalarıma şu örneği çok veriyorum. Kendi babamda katarak vardı, iki gözünde de. Ben ona akıllı merceklerden uyguladım. Babam şimdi uzak ve yakında e, gözlük kullanmıyor. Gözlük bağımsız bir hale geldi. Hastalarımız için çok konforlu, doğru kişilere, doğru şekilde uygulandığında başarı şansı çok yüksek bir cerrahi. Akıllı mercekler gözlük bağımsız hale getirebilir diyoruz ama zamanla bunlarla ilgili çok daha yeni üst teknolojiler ortaya çıktı. Mesela U V blokajlı olan akıllı lensler var.
Böylece siz gözünüzün içine bu lenslerden e, uygulama yaptırdığınızda güneş gözlüğü nasıl sizi güneş ışığının ultraviyole zararlı ışıklarından koruyorsa bu lensler de direkt korumuş oluyor. Böylece siz bizim için çok kıymetli olan retinanızı, makülanızı, sarı noktanızı da korumuş oluyorsunuz. Yani akıllı lenslerin bu anlamda böyle bir artısı da var. Katarak ameliyatı olan kişilerde sonuçta kataraktın tedavisi cerrahi, başka bir tedavisi yok. Ama başlangıçta değil, ilerlediğinde, görme iyice bozduğunda biz bunu uyguluyoruz. Katarak cerrahisinde kendisine bir lens uygulanacak hastamızın zaten. Bunu seçmek hastamıza kalmış. Diyorsa ki ben ameliyattan sonra yakın ve orta mesafe için gözlük kullanırım, o zaman tek odaklı mercekler koyuyoruz onlara. Ama diyorsa ki nasıl olsa gözüme bir mercek uygulaması yapılacak, ben böylece gözlük bağımsız bir hale de geleyim, yakını ve orta mesafeleri de gözlüksüz görebileyim, o zaman bu akıllı merceklerden uygulamak lazım. Hem de gözünün sağlığını korumuş oluyor, retinasını korumuş oluyor. Biz bu açıdan uygun olan hastalarımızı öneriyoruz. Bu dediğim ameliyatlar lokal anestezi altında yapılıyor. Yani hatta topikal anestezi dediğimiz damlayla yapıyoruz. Hasta çok heyecanlı değilse, sistemik bir problemi yoksa, bizimle uyumluysa ki çok büyük oranda böyle ilerliyoruz biz. Her şey yolunda giderse on on beş dakika gibi bir prosedür. Her şey içinde. İşlemin kendisi çok daha kısa ama hastanın yatması, ameliyatın olması, kalkması, bunların hepsi on on beş dakika gibi bir süreçte halloluyor. Ve hastamızı biz o gün yatırmıyoruz. Taburcu ediyoruz, gönderiyoruz. Ertesi gün kontrole çağırıyoruz ve bir hafta boyunca kullandığı damlaları var. Tedaviden sonraki süreçte bu şekilde. Ben e, ilk gün gözünü kapalı tutuyorum hastamın. Ertesi gün gözünü de açıyorum. Gözü açık bir şekilde sadece damlalarını uyguluyor. İyice rahatsız edelim şöyle. Şimdi, evet. Tam sağlam muayene yapmış olduk. Bu kulağın yani.